Orhan Bursalı'nın köşe yazısı. Başlık, Irak'a vize yok, vizesiz gelecekler ne süreyle, vatandaşlık verilecek mi? 85 milyon insan içinden ne çıkarabiliyoruz, diye sorduğumun ertesi günü, 15 yaş altı ve 50 yaş üstü Iraklılara 1 Eylül'den itibaren vize sorulmayacak açıklaması geldi. Bizzat Cumhurbaşkanı'nın Irak ziyaretinde kararlaştırılmış ve Hakan Fidan da kararın yürürlüğe gireceğini ilan ediyor. Açıklamalarda, vizesizliğin nedenleri konusunda anlaşılır tek bir sözcük yok. Doğru düzgün yorum da yok. Neler oluyor? Baktım, kişi başına milli gelir 4000 küsur dolar. %75 ila 80 Arap, 15 ila 20 Kürt, %5 diğer. 46 milyon nüfus. Yüzde kaçı 15 yaş altı ve 50 yaş üstü bilmiyoruz. Bunların kaçı gelir bilmiyoruz. Vatandaşlık. Vizesiz gelecekler, peki ne süreyle kalabilecekler, bir süre belirlendi mi, yoksa ebedi olarak gelip yerleşecekler mi? Hiçbir açıklama yok. Nereye yerleşecekler? Göçmen statüsü alırlar mı? Vatandaşlık verilmesi de planlar arasında mı? Gelince şüphesiz istedikleri kadar kalabilirler, Türkiye böyle bir ülke çünkü. Irak genç nüfusunun göçünü neden kabul ediyor, onlara Irak'ta bir gelecek kuramayacakları için mi? 50 yaş üstünü neden teşvik ediyor, gidin diye? Burada ne yapacaklar, onlara da hastanelerde bedava hizmet verilmesi öngörülüyor mu? Yanıtlarını bilmediğimiz onlarca soru. Türkiye açısından bakalım. İktidar, Iraklılara kontrolsüz bir şekilde kapıları neden açıyor? Kuruluş mayasında Türk vatandaşlığı olan toplumsal yapıyı, diyelim 5 milyon Suriyeli ve bilmem kaç yüz bin veya milyon Afganlı ve benzerinden sonra yeni bir Arap nüfusu enjeksiyonu ile iyice değiştirmek için mi? Bu nüfus enjeksiyonu Kürt yurttaşlar için de bir anlam taşıyor mu? Tarihsel olarak düşünüldüğünde, Türk vatandaşlığı üzerine inşa edilmiş bir toplumsal kültürü yok sayarak Cumhuriyet'in kuruluşundan intikam almak mı? Türklerden nefret de var mı? Kendilerini Türk olarak bilenleri giderek uzun vadede azınlığa itelemek mi? Laik Türk ve Kürt nüfusu, bunlardan oluşan orta sınıfı yoksulluk derekesine düşüren ekonomik uygulamalardan sonra toplumsal etkinlik bakımından da daha alt derecelere düşürmek mi? Güncel politik beklentiler ne? Yukarıdaki gündemin yanı sıra güncel olarak Irak üzerinde Türkiye'nin siyasi etkisi de düşünülmüş mü? Irak'ta İran'ın siyasi etkisini biliyoruz. Iraklı Müslümanların, %95, büyük çoğunluğu Şii. İran'la ilişkilerinin dini kökeni bu. Türkiye'nin bu konuda ne gibi bir beklentisi olabilir? Türkiye-Irak ilişkilerinin bu tür ilerlemesinde, İran'ın Irak üzerindeki etkisini kırmak için çalışan ABD'nin yararı ve beklentisi nedir? Irak'la yapılan anlaşmanın, dünyanın petrol bakımından potansiyel olarak sayılı ülkelerinden olan Irak'tan petrol beklentileri de var mı?
Bunların ve daha çok sayıda sorunun hepsi tartışma konusu. Vahşi turizm. Bener Kavukçuoğlu, turizmin ana sorunu bir stratejisinin olmaması. 2007 yılında dönemin Turizm Bakanı Sayın Ertuğrul Günay'ın hazırlatmış olduğu bir strateji planı vardı. Eksiği ile yanlışı ile tartışılır detaylı bir plandı, Türkiye Turizm Stratejisi 2023. Kendisinden sonra bu planda tozlu raflara kaldırıldı. 1970'lerden beri dünya turizmi içerisinde tartışılan, kitle turizminin yarattığı sorunların göz ardı edilmiş olması. Bugün Bakan Sayın Mehmet Nuri Ersoy Bey'in de duayen, turizmcilerin de ağızlarından düşürmedikleri, sürdürülebilir turizmin bizdeki anlamı, sürdürülemez hale getirdiğimiz yaşam alanlarımızı sürdürülebilir kılmaktır. Üçüncü sorun ise size yazan bazı arkadaşların da değindiği gibi, her şey dahil, denilen, ülke kaynaklarını yok etme konusunda gerçekten her şeyin dahil olduğu vahşi sistem. Bu yazı Orhan Bursalı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?